Evliya'dayız. Size şunları göstermek istedim. Bak. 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 Şu pisliklere bir bakın. Bak suyun içinde poşetler. Şuraya oturak yapmışlar. Güzel. Bak şu pisliğe bak. Bak. Ağaca asmış. Gitmiş. Her yer leş gibi ya. Şuralara bir bakın ya. Çok mu zor yani şunları toplayıp yakmak, şu çevreyi pis bırakmamak çok mu zor yani? Tabaklar hepsi plastik. Atmışlar. Şuraya atmışlar poşetleri.